Öğrenciler dertli, ne yapacaklarını bilmiyor. Aileler daha dertli, çocuklarını nasıl okutacakları konusunda akıllarında pek çok soru işareti var. Ee, geleceğe umutla bakamıyor öğrenciler, değil mi? Ne kadar üzücü. Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak bizlerle birlikte. Sayın Irmak, hoş geldiniz Sözcü ekranlarına, merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar İrem Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. dokuz Eylül'de yeni eğitim öğretim dönemi başlayacak ve her sene biz bunu konuşuruz. Bu sene de yine gündemde. Yasak lafta kaldı diyoruz. diyoruz. Bağış adı altında yine kayıt paraları isteniyor. Hatta dün paylaşmıştım, Bursa'da bir okulda yüz bin liraya varan bağış ücretleri talep edildi. Milli Eğitim Bakanlığı bu noktada denetleyici rolünü ne derece üstleniyor sizce?
Maalesef Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda denetleyici rolü üstlenemediği gibi aslında bu tür okulların bir biçimiyle e, paralı hale gelmesi, piyasalaşmasının da yaptığı uygulamalarla önünü açıyor. Şimdi e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı birçok okulda e, yeterince kaynak e, aktarılmadığı için bu okullara e, okul idareleri mecburen okulların birçok e, giderini karşılamak, ihtiyacını karşılamak için e, velilerle baş başa kalıyor. Bu çareyi de velilerden para istemek yoluyla e, hallediyor. Şimdi bunu bir taraftan Milli Eğitim Bakanlığı ne diyor? İşte kayıt parası almak yasak, şu yasak, bu yasak. Ama diğer taraftan okul idaresinin de birçok işi yapması gerekiyor. Okulların ihtiyacı var, temizlik ihtiyacı var, bakım, onarım var, tadilat işleri var. Ee, ama bunların hiçbirisini bakanlık üstlenmiyor. Bakanlık üstlenmeyince e, okul idareleri de çaresizlik içinde bunu yapıyor. Bazıları çaresizlik içinde bunu yapıyor. Bazıları da bu durumu fırsata çevirerek okul aile birlikleri üzerinden e, velilerden çok ciddi paralar alıyorlar. Özellikle ismi bir miktar öne çıkmış, klişe olmuş okullarda ve onların idarecilerinde eğer o okullar tercih ediliyorsa ve kayıt sistemi dışındaysa bu okul idareleri de bu işi fırsatı çevirip çok ciddi paralar alıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı e, dikkat edersin.
Peki Milli Eğitim Bakanlığı okulların bu ihtiyaçlarını nasıl karşılamasını bekliyor? Bu konuda bir cevabı var mı okullara?
Milli Eğitim e, Bakanlığı e, olması gereken şu, e, Milli Eğitim'e ayrılan bütçenin ciddi bir bütçe olması gerekiyor. Şimdi e, bakanlık ne diyor ya da hükümet ne diyor? Bakanlığa, Milli Eğitim Bakanlığa ayrılan bütçe diğer bakanlıklar için, içinde en yüksek bütçe. Ama biz şunu biliyoruz, Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrılan bütçenin yüzde doksanından fazlası personel giderine gidiyor. Ama bunun dışında bakım, onarım, yenilenme, e, e, teknoloji, yeni okullar yapılması konusunda bugüne kadar doğru dürüst hiçbir adım atılmıyor.
Eğer bir ülkede eğitimin niteliği, eğitimin kalitesi artacaksa, gerçekten o ülkede eğitimin sorunlarının önüne geçilecekse ve bu tür sorunlarla veli ve çocuklar baş başa kalmayacaksa, bunun yolu Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrılan bütçenin ciddi bir şekilde arttırılması ile ilgili. Ama ne yapılıyor? Daha geçen hafta bunu duyduk. İkili öğretim yapan okullardaki taşımalı öğrencilerin yemek hakkını ortadan kaldırdı. İki yıl önce okul öncesine verilen yemek hakkını ortadan kaldırdı. Bunlar yetmiyor. İşte bir, birkaç gün önce on ikisiydi sanıyorum. Mesleki teknik eğitim e, politika belgesini imzaladı. Bu politika belgesiyle birlikte ta ortaokullara kadar MESEM'ler e, açılıyor. E, açık öğretim e, liselerinin önü açıldı. Birçok gerekçe sayılarak çocuklar açık öğretim ön, e, yönlendiriliyor. Okul ikliminden uzaklaştırılıyor. Bunun tamamının sebebi yaşanan bu çok derin yoksulluk ve bu derin yoksullukla beraber çocukların okulları terk etmesi, buna çare bulmak yerine çocukların okullardan akın akın uzaklaşmasının önünü açıyor. Bu e,
Yani mevcut eğitim politikasından mı kaynaklı eğitimin bu dönemde giderek piyasalaştırılması, satın alınabilir hale getirilmesi bizleri bu duruma mı getirdi?
çok net e, piyasayı açıyor. Biz uzun zamandan beri Milli Eğitim Bakanı Tekin'i uyarıyoruz. Diyoruz ki yapay gündemlerle e, bizi de okulları da velileri de oyalamayın. Eğitimin çok ciddi e, meseleleri var, sorunları var. Ama Milli Eğitim Bakanı eğitimi bir taraftan piyasaya açmak, bir taraftan dinselleştirmek için sürekli faaliyet halinde. Bakın üç bin üç yüz seksen
Bu arada bugün sözünüzü kesiyorum ama arada bunu da söylemek isterim. Bugün Milli Eğitim Bakanı da yine bir toplantıdaydı ve basın mensubu arkadaşlarımız da bu bağış adı altında toplanan kayıt ücretlerini de sordu. Çünkü artık yeni döneme az bir zaman kaldı. Ve o da dedi ki günü değil, bunu daha sonra konuşuruz.
yani <laughs> şimdi
Günü ne zaman sizce?
ya, yani kayıtlar kayıtlar başlıyor Ağustos ayı itibariyle ve kayıtlar başlamasıyla birlikte de e, ne oluyor?
Bunun bir günü var mı?
Bu paralar devreye giriyor. Hem kayıt parası, hem okul tercih etme parası, öğretmen tercih etme parası. Şimdi özel okullarda e, o kadar fiyatları arttırdı ki özel okullar neredeyse en düşük olan üç yüz dört yüz bin lira bir milyon aşan özel okullar var, özel liseler var. Veliler de doğal olarak şöyle yapıyor. Oralara gönderemiyor çocuğunu. Diyor ki iyi bir okul. Bir okulun ismi çıkmış. A okulu. Klişe olmuş. İyi, iyi eğitim veriyor. Gidiyor oraya kayıt yapmak istiyorum diyor. Diyor ki okul aile birliği hesabına şu kadar para yatırın, gelin bunu şey yapın. Şimdi veliler çocuklarına bir miktar daha iyi eğitim aldırabilmek için öğretilmiş çaresizlik içerisinde bir çare arayışı içinde.
Peki bu noktada çare ne olmalı?
Devletin ve bakanlığın
Veli ne yapmalı? Yani şikayet mi etsin? Şikayet ettiği zaman sorun çözülecek mi? Çocuğunu o pilot okula, o iyi eğitim veren e, okula kayıt ettirebilecek mi? Veli de dediğiniz gibi çaresiz.
hayır, hayır asla ve kata olmaz. Çünkü veli oraya zaten bunu ön kabul olarak gidiyor. Çocuğu orada bir miktar iyi eğitim alabileceğini düşünerek, eğer bunu ifşa ederse çocuğunun da oraya gidemeyeceğini düşünerek bu tür şeyleri yapmıyor. Olması gereken şu, olması gereken Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim alanına çok ciddi bir bütçe e, açması, eğitimi piyasalaştırmak, nitelikli eğitimi e, üst seviyelere getirmekle ilgili bir şey bu. Bunun başka bir denetim yolu yok. Neden veliler bu okul arayışına gidiyor? Çünkü bölgeler arası okullarda eşitsizlikten kaynaklanan, yoksulluktan kaynaklanan sorunlar var, çözümle e, sorunlar var. Diğer taraftan iller arasında böyle bu tür sorunlar var. Ama bakın daha yeni bu e, mesleki teknik eğitim politika belgesini imzalarken üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu da ne deniyor? Kamu özel sektörler ve mesleki teknik eğitim paydaşlarıyla birlikte bu süreç planlanacak. Planlamanın içerisinde ne var? MESEM'ler artırılacak, sermayeye devlet desteği teşvikleri verilecek. Peki sermayeye devlet e, desteği teşvikleri verirken neden yoksul halk çocuklarının nitelikli ulaşılabilir bir eğitim alabilmesi için gereği kadar Milli Eğitim Bakanlığı bütçe e, ayırmıyor da bu tür yollara, yöntemlere başvuruluyor? Aslında onun da cevabı var. Eğitimi kambur olarak görüyor sermaye. Ortada çok ciddi bir sınıfsal sorun var. Bu sınıfsal sorunun da en yakıcı sorunu en dipte yaşayan ise en yoksul kesimler. Şimdi bunu yapabilenler var.
Yani o zaman e, bu noktada geldiğimiz bu durumda eğitimde fırsat eşitliği nerede?
Eğitimde maalesef fırsat eşitliği yok. Şimdi anayasa kırk beşinci madde zorunlu eğitim herkese zorunlu ve parasızdır der. Ama bugün biliyoruz ki e, her veli e, en az aylık, aylık en az üç bin dört bin lira en minimum harcama yapanlardan e, bahsediyorum. E, para ayırarak e, çocuklarını okutmaya çalışıyorlar. Toplumun hiçbir alanında fırsat eşitliği yok. Bu fırsat eşitliği, bu derin toplumdaki derin eşitsizliğin en büyük faturası da çocuklara ve yoksul halk çocuklarına e, kesiliyor. Burada fırsat eşitliğinden bahsedebilmek mümkün değil. A K P iktidarının böyle bir derdi de yok. A K P iktidarı bütün kurgusunu zenginlerin daha çok zengin olmasına, yoksulların altta kalanların da kendi kaderleriyle baş başa bırakılması üzerine yıllardır bir politika izliyor. Ama bu söz konusu eğitim olunca aslında şunu fark etmiyor A K P iktidarı: eğitimin tepetaklak gitmesi durumunda ülke her gün adım adım tepetaklak gidiyor.
Evet.
Ee, o yüzden e, e, Yusuf Tekin'in yapay gündemlerle uğraşmak yerine, o gün bugün değil demek yerine, evet bu tür sorunlar yaşanıyor ve biz bu sorunları çözmek iradesini e, göstereceğiz demesi gerekiyor. Verdikleri her cevap kaçamak, yaptıkları her uygulama yeni bir sorun alanı oluşturmaktan öteye geçmiyor İrem Hanım.
Peki. Peki, çok teşekkür ederiz Kemal Irmak katılımınız için. Yusuf Tekin'den de günü geldiğinde bir açıklama bekliyoruz. Bakalım günü ne zaman? Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Sağ olun. Teşekkürler.